Herkese iyi akşamlar değerli takipçilerim. Uzun süredir bu konu üzerinde aslında konuşmak istiyordum. Neden Avrupalılar İsrail'i ve İsraillileri çok seviyor? Neden İsrail devletine önem atfediyorlar? Özellikle yedi Ekim'den sonra Hamas-İsrail çatışmasından sonra bunu çok açık ve somut bir şekilde daha da gördük biliyorsunuz. Avrupa'nın önde gelen bürokrat, diplomat ve siyasetçileri koşa koşa Tel Aviv'e ve Kudüs'e akın akın gittiler ve Başbakan Benjamin Netanyahu'yla kameraların önüne geçerek demeç verdiler ve İsraillilere ve Netanyahu hükümetine taziyelerini ilettiler. Neden peki Avrupa ülkeleri ve Avrupa Birliği İsrail'i bu kadar çok önemsiyor ve seviyor? Biraz tarihi arka planı yoklamak gerektiğine inanıyorum. Ben her zaman üniversitedeki derslerimde, yazılarımda ve YouTube kanalımda yıllardır beni takip eden arkadaşlarım elbette hatırlayacaklardır. Avrupa'nın iki şımarık çocuğu var. Bunlardan biri Yunanistan, ikincisi İsrail diye defaatle söylemiştim biliyorsunuz. Bunun nedenleri elbette Yunanistan'ın antik dönemde demokrasinin doğuşu, şehir devletlerinin doğuşu ve bugünkü Avrupa kültürünün doğuşunda Yunanistan son derece önemliydi elbette. Ege kıyıları ve aynı zamanda Yahudilere baktığımızda her ne kadar yüzlerce yıl antisemitik olaylara maruz kalsalar da, hareketlere maruz kalsalar da ve pogrom yani kıyıma maruz kalsalar da Yahudiler özellikle Avrupa için her zaman önemli olmuştur. Avrupa memleketleri için. Tabii bugünkü İsrail'e çok önemsemelerin nedenlerinden biri de sicili çok iyi değildir Yahudilere karşı Avrupa halklarının bir ön yargı, antisemitizm ve Hitler'in Nazi Almanyası'nın Holocaust'una kadar bu süreç dayanmıştır Yahudi nefreti. Avrupa'dan Yahudileri sürmek, Yahudileri yok etmek son durağı, son noktası Hitler Almanyası'nın Holocaust'udur. Elbette Holocaust'ta bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllara gelene kadar yüzlerce yıl Avrupa'da rahat yaşamamışlardır Yahudiler. Gettolarında İngiltere, Fransa, Almanya, Polonya ve birçok ülkede gettolarda yaşamak zorunda kaldılar. Hatta Çarlık Rusyası'nda bin sekiz yüz seksenlerin başında pogrom yaşandığında Yahudiler Doğu Avrupa'dan da sürülmeye başlandığında yavaş yavaş bir Yahudi devletinin oluşturulması hususunda Siyonist kongrelere ve Theodor Herzl ve arkadaşlarına fikir sunacak önemli bir laboratuvar da aslında Çarlık Rusyası'ndaki pogromların Yahudilere karşı başlaması. Efendim elbette Yahudiler bir e, pogromdan özellikle bin iki yüzlü e, yıllarda on üçüncü yüzyıl e, boyunca Britanya'da Yahudilere e, yönelik e, kıyımlar e, ve antisemitik olaylar başladığında çok kısa bir süre sonra yüz yıl içerisinde kıta Avrupa'sının hemen hemen tüm ülkelerine e, yayılmıştı. Yahudiler fabrikada, eğitimde, sağlık sektöründe elbette istenmeyi verdi. Avrupa'nın başına gelebilecek veba da buna dahildir. Neredeyse Yahudiler kaynaklı. Yahudiler onlara göre uğursuzdu. Bunu tabii dinsel E, yönü de var. Onu teologlar daha güzel e, açıklarlar. Bu akşam konusu bu değil. Biraz daha diplomatik ve siyasi anlamda Avrupa Birliği ve Avrupalılar neden İsrail'i önemsiyor ve seviyor? Ona biraz e, gitmek istiyorum. Tarihi arka planda biraz daha dolaşalım isterseniz. Değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim. Şimdi efendim Britanya'da okey bu işte e, pogromlar vesaire kıyımlar e, daha da e, bin iki yüzlü yıllardan itibaren başladı dedik. Kıta Avrupa'sının birçok memleketi ve bin sekiz yüzlerde Çarlık Rusya'sında e, biliyorsunuz sonlanmıştı. E, bu süreç e, o yüzyıl içerisindeki Yahudilere karşı e, hareketlenmeler. Antisemitik hareketlenmeler Holocaust'ta da gördüğümüz gibi Avrupa'da resmi rakamla, bilinen resmi rakamla altı milyon Yahudi Avrupa'da yok edilmiş, katledilmişti. Aslında Yahudilerin özgürleşmesi de tam da bu noktada kıta Avrupa'sında yaşandı, biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Emansipasyon, emansipasyon olarak adlandırdığımız Yahudi özgürleşmesi de Fransa, başta Fransa ve İngiltere ve çoğu Avrupa'da yavaş yavaş o dönemin Avrupa'nın monarşik yönetimlerinde olsa bile Yahudilere emansipasyon, özgürleştirme hakları da verilmeye başlandı. Yahudiler gettolarından çıkmaya başladıkça bilim ve teknik alanında çok sayıda eserler vermeye başladılar. Yahudiler aynı zamanda Avrupa'nın birçok devrimlerinde de öne koydular. Örneğin bin sekiz yüz kırk sekiz işçi devrimlerinde o dönemin ünlü sermayedarları e, Yahudileri aslında e, bahane ederek e, Yahudilere işte daha çok e, para e, vermemek, onların sendikal haklarını ve işçi emek haklarını vermemek için aslında e, antisemitizm mi e, perde e, arkasına iterek sanki onların Avrupa'nın e, böyle ayrılıkçı ve Avrupa'da sürekli sorun yaratan bir e, topluluk olarak e, onları gösteriyordu. Oysa o dönemde Yahudiler Avrupa'da emek haklarını istiyorlardı ama antisemitizmi e, oradaki işverenler çok da perde önüne çıkarmamıştır. Asıl sorun Yahudilere karşı antisemitizmdir bu noktada. Neyse, burada çok boğulmak e, istemiyorum. Zamanla gettolarından çıkan Yahudiler Avrupa'daki birçok devrim, siyasal ve e, ekonomik açıdan e, devrimlere ve yeniliklere, reformlara e, öncülük etti e, dedik. Ve özellikle Doğu Avrupa'da Çarlık Rusyası'nı da rahatsız edecek derecede örneğin Rosa Luxemburg ve arkadaşları e, Yahudilerin e, buradaki e, haklarını Yahudi milliyetçiliği değil de Çarlık Rusyası altında e, e, haklarını daha da öne e, çıkararak emek, işçi e, gibi bir takım kavramları e, şey öne çıkararak Çarlık Rusyası'yla e, mücadele etmeye çalıştı. Aslında bu da Çarlık Rusyası'nı ve o dönemdeki büyük sermayedarları rahatsız etti. Aslında Yahudilerin yüzlerce yıl Avrupa'da istenmemesinin nedeni o kadar çok ki Biliyorsunuz işte Musevilikte e, e, çok kadın çok önemlidir. E, mizojeni dediğimiz kadından nefret etme tarihi en az tarih kadar elbette eskidir. Antisemitizm de tarih kadar eskidir. Bunlar at başıdır. Kadından Avrupa'da e, nefret edilir. Yahudi kadından daha fazla nefret edilir. E, mizojeniyle kadından nefret etmenin tarihiyle o yüzden Avrupa'da e, antisemitizm tarihi at başıdır e, değerli arkadaşlar. Tabii şu anki Avrupa'yı oluşturan memleketler özellikle bin dokuz yüz elli birde A K Ç T ile bugünkü Avrupa Birliği ortaya çıktıktan sonra Yahudiler daha bir ayrı e, önemsenmeye başladı. Özellikle bin dokuz yüz kırk sekizdeki soykırım sözleşmesini bir Yahudi olan Raphael Lemkin kaleme almıştır biliyorsunuz. Genocide soykırım tanımlamasını da kendisi e, tanımlamış ve şu anda e, biliyorsunuz soykırım hukuku ve uluslararası hukukta hala biz o Raphael Lemkin'in kaleme aldığı soykırım hukukunu e, temel alırız. Bundan sonra e, Avrupalı milletler ve Avrupalı devletler, özelinde Avrupa Birliği, Yahudilere karşı sicillerinin yüzlerce yıl kıta Avrupa'sında kötü olduğunu bildiği için İsrail devleti kurulur kurulmaz çoğu Avrupa ülkesi İsrail'i hemen e, tanımıştır. Son İsrail-Hamas çatışmasında da içeriğimin başında söylediğim Avrupa'nın birçok önde gelen bürokrat, diplomat ve siyasetçileri koça koça e, Kudüs'te Netanyahu'nun yanında soluğu almışlardı. Bunlardan önemlileri elbette A B Komisyonu Başkanı Ursula e, von der Leyen'di. E, çokça e, eleştiriliyor hala. Gazze'deki katliama sessiz kaldığı, ses çıkarmadığı yönünde birçok ülke tarafından kendisi eleştiriliyor biliyorsunuz. O bizzat Netanyahu'yla Ursula von der Leyen, A B Komisyon Başkanı ve sonrasında Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel de aynı şekilde biliyorsunuz Hamas'ın bu İsrail'e karşı başlattığı saldırılardan sonra İsrail'le bir E, duygudaşlığı e, öne çıkarmışlardı ve taziyelerini iletmişlerdi İsrail Devleti Netanyahu'ya. Hatta daha da ileriye gidelim. Avrupa Konseyi'nin, özellikle Avrupa Parlamentosu'nun önünde e, yüzlerce milletvekili ve delegeleriyle hem e, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von, e, von der Leyen ve Avrupa e, Konseyi Başkanı Charles Michel bir araya e, gelerek e, onlarca insan hem Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi, bugün A B Marşı olarak adlandırıyoruz, Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi ve onun öncesinde de İsrail e, Milli Marşı Hatikva'yı e, neredeyse dillendirdiler ve saygı duruşunda e, bulundular. Düşünebiliyor musunuz? Tarihinde ilk kez Avrupa Birliği e, Parlamentosu Meclisi önce Hatikva İsrail Milli Marşı okunarak sonra e, A B Marşı Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi okunarak açılışını e, gerçekleştirdiler. Avrupa ülkeleri e, aslında e, kendi medeniyetlerin uzantısı olarak yine içeriğimin başında söylediğim gibi Yunanistan'ı çok önemsiyorlar, Yunan kültürünü. İkincisi İsrail'i. Çünkü Avrupa ülkelerinin çoğuna A B D'yi de içine katarak bu içeriğimin başlığında acaba Batı İsrail'i neden çok seviyor ya da Avrupa İsrail'i neden çok seviyor? Yani kararsız kaldım ama Avrupa üzerinde gitmek istiyorum. Aslında Batı İsrail'i çok seviyor. Batı derken hem Atlantikçi hem Avrupacı görüşten bahsediyoruz. E, Amerika için de bu böyledir. Batı'nın bir, Batı medeniyetinin bir uzantısı olarak İsrail'i görüyorlar. O yüzden İsrail her zaman bunu çok e, iyi kullanmıştır. E, ne yazık ki oradaki Filistinlere yönelik e, orantısız e, eylemlerinde İsrail'e göre, özellikle İsrail'in sağcı hükümetlerine göre İsrail ne yaparsa yapsın sadece alçak tonda İsrail'e ve hükümete karşı bir kınama olacaktır. Amerika, Atlantik ve Avrupa e, ekseninde, e, A B e, ekseninde ve kınamanın ötesinde e, geçemeyecektir. E, daha dün öyle değil mi Amerika tarafından e, Gazze, işte İsrail'in Refah'a yönelik bu son saldırısı kırmızı çizgiyi geçmedi diye ilginç bir açıklamada e, bulundular A B D yönünde ve Avrupa ülkelerinin e, çoğu da çok yüksek perdede İsrail'e karşı e, çıkmadı. Norveç, İrlanda ve İspanya ve daha öncesinde İsveç her ne kadar bir Filistin devletini tanısa da A B ülkeleri için İsrail hala bu noktada önemli olduğunu ifade edelim. Neden? İşte tüm bu nedenlerden ötürü kendi medeniyetlerinin Orta Doğu'daki bir uzantısı olarak görüyorlar. Atlantik ötesi de Small America, küçük Amerika olarak görüyorlar İsrail'i. Bir de şu var sevgili arkadaşlar, İsrail'de de aslında İsrail solu bundan son derece e, rahatsız. E, İsrail özellikle İsrail solu özellikle kimi zaman Avrupacı görüşte bir İsrail'in dış politikasının olmasını istiyor ve Avrupa Birliği ülkeleriyle ilişkilerin ilerletilmesinden son derece memnun e, oluyor ama Atlantik, yani tümüyle Amerika'ya, Washington'ı temele alarak bir İsrail dış politikasının ilerletilmesine karşılar. Yani aslında Polonya, Fransa ve Türkiye'de de zaman zaman olan efendim dış politikamızı Avrupacı görüşten mi merkezine alarak yapacağız yoksa Atlantikçi görüşten mi olacak gibi tartışmalar bizzat İsrail'de de oluyor. Tabii bu İsrail'de muhalif kanat sol kesimden daha çok e, gerçekleşiyor. Ve şunu ifade edelim ki yine videomun başlığına e, döneceksek, e, geçmişteki bu sicili kabarık Avrupa halkları bugünkü İsrail'i sahiplenmesinin ve İsrail sevmesinin temel nedenlerinden biri tarihindeki gelişmeler. İsrail, bölgede kıta Avrupa'sında yüzlerce yıl yaşayan Yahudilere karşı antisemitik ve pogrom ve nihayetinde Holocaust'a varan eylemler, onu hatırlamak istemiyorlar. E, ve aynı zamanda e, baktığımızda kendi medeniyetlerinin bir uzantısı olarak görüyor Yunanistan'dan e, sonra. Ve İsrail bu konuda kamu diplomasisini belki bir Afrika ya da Orta Doğu ya da Güney Asya ülkeleri ya da Müslüman coğrafyasına çok önemsemeyebilir ama İsrail kıta Avrupası ülkeleri, özellikle Avrupa Birliği sonrasında Avrupa, Avrupa'da kurulan NATO, O E C D gibi bölgesel ya da uluslararası örgütler üzerine kamu diplomasisini iyi uyguluyor. İsrail hep şu tezi işliyor. Efendim biz burada tırnak içinde barbarlara, teröristlere, karşı mücadele ediyoruz. Etrafımız Araplarla çevrili bir coğrafyada aslında sizi de burada e, temsil ediyoruz Batı Medya. İsrail onlarca yıl bu tezi işledi Avrupa'ya. O yüzden Avrupa'da özellikle Hollanda, Danimarka, Avusturya, Fransa ve Almanya'da, elbette İngiltere'de çok güçlü bir e, Yahudi lobisinin ve Yahudi diasporasının etkisinin olduğunu e, görüyoruz. Bu bir tek İspanya ve Portekiz'e, İskan, e, e, kısmen İskandinav ülkeleri ve İberya Yarımadası'nı kaplayan ülkeleri çok bu işlemiyor. İsrail'in bu kamu diplomasisi. O da tabii Latin Amerika kültürünün de etkisi var. Biliyorsunuz Soğuk Savaş boyunca Birleşik Amerika ve İsrail bir araya gelerek e, Latin Amerika'yı arka bahçesi olarak gördüler. Orada iç savaşlar, kontra gerillaları e, desteklemeler, efendim işte askeri darbeler falan çok sicili değil, iyi değil Amerika'nın biliyorsunuz Latin Amerika e, nezdinde. Bunun da etkisi var. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Efendim şu kitabı okumanızı öneririm eğer bu e, Yahudi aydınlanması, Haskala dedim elbette. Haskala son derece önemli. Yahudiler gettolarından çıktıktan sonra Avrupa'nın bilim teknik alanında destek vermeye e, başladılar. Kimya, fizik ve birçok e, alanda biliyorsunuz. Sosyal bilimler alanında da destek verdiler. Bugüne kadar Nobel e, ödüllerini alanların bakıyorsunuz bayağı bir kısmının Yahudi kökenli olduğunu e, görüyoruz. Avrupa buna da saygı duyduğu için İsrail'i hep yanında tutmak istiyor. İsrail'i o orantısız güç kullanımını Filistinlere karşı görmek istemiyor. Ne yazık ki. Yani burada bir hakkaniyetle bir tutumun olduğunu elbette söyleyemeyiz. Çünkü geçmişindeki o karanlık e, noktaya hala e, onu bir saplantı haline getirmiş vaziyette Avrupalı milletler ve Avrupa kültürü ve orada onu telafi etmek için İsrail'in bu tarz orantısız ve agresif politikalarını görmezden geliyorlar. Hep diyorsunuz ya, neden anlam veremiyorlar tabii. Türkiye'de yaşayan çok değerli benim e, takipçilerim kimi zaman da bana e, dönüyorsunuz ve e, basında da görüyoruz. Neden Türkiye kadar e, perde önünde değil Avrupa ülkeleri? Oysa Avrupa ülkeleri demokrasi, efendim e, hukuk devleti, insan hakları vesaire. Avrupa Konseyi'nin temeli böyle öyle değil mi? bin dokuz yüz kırk dokuz Mayıs'ında kuruldu ve Ağustos'ta Türkiye'de katıldı Yunanistan'la Avrupa Konseyi'ne. Avrupa Konseyi'nin kuruluş felsefesi elbette A K Ç T, yani bugünkü Avrupa Birliği'nden biraz farklı. Çünkü daha çok e, ekonomik, iktisadi entegrasyon değil de insan hakları, demokrasi, hukuk devleti, özgürlükleri öne alarak Avrupa Konseyi'nin temeli oluşturmuştur. Bakın görün ki o konsey bugün sus pus İsrail'in eylemlerine karşı, Filistinlere karşı. Neden? Aslında bu tarihi arka planı biraz daha karıştırsak birçok şey karşımıza çıkıyor. Yahudi Aydınlanması kitabını okuduğunuzda aslında biraz ışık şey yapıyor ama şöyle daha mı iyi? Bu benim çok sevdiğim kitap sevgili arkadaşlar. Ee, yazarı da ünlü elbette. Bulabilirseniz Amazon'da e, bulabilirsiniz bu değerli kitabı. Yahudi aydınlanmasını eğer okursak neden Avrupalılar İsrail'e karşı? Çünkü İsrailler kıta Avrupa'sındaki Yahudilerin torunları, bugünkü İsrail devletinin öncülleri, İsrail devletini yönetenler bu şekilde de görüyorlar. O yüzden çok buna e, ses çıkarmıyorlar. Tabii bu onayladığımız, tasvip ettiğimiz anlamında ama asla değil. Sadece Çoğu arkadaşımız neden Türkiye perde önündeyken Avrupa'nın birçok tırnak içinde medeni ülkesi İsrail'e karşı sert bir duruş sergilemiyor? İskandinav ve İberya e, ülkeleri gibi dediğimizde kıta Avrupa'sının ülkelerinin sergileyememesinin nedenini bugün de değil arkadaşlar. Ben elbette bugünden anlattım. Bu Ursula von, e, von der Leyen ve e, bu Charles Michel örneğinde e, komisyon ve konsey başkanını örnek verdim. Hamas saldırılarından sonra bunu e, dile getirdim. Çünkü o aslında buzdağının sadece minicik görünen bir kısmı. Diğer tarafına bu tarz eserlerle kıta Avrupa'sındaki Yahudi varlığı ve Avrupa halklarının geçmişinden günümüze biraz daha irdeleyip okursak daha da olaya vakıf olacağız ve bugünün cevaplarını göreceğiz. Uzun zamandır e, bu içeriğimi sizlerle paylaşmak istiyordum. Bu akşama nasip oldu. Yaklaşık on beş on altı dakikalık oldu sanırım. Umarım herkes için faydalı olmuştur. Bu arada bir şey söyleyeyim. Şu an kitabımı da e, burada göremedim ama, ama biliyorsunuz benim Nobel yayınlarından İsrail Solu. Ah süper, harika. Bir de bu kitabı okursak arkadaşlar, Nobel yayınlarından artık üçüncü baskıya doğru gidiyoruz. İsrail Siyaseti ve Yahudi Solu kitabını okursanız Emansipasyon, Haskala, Yahudi aydınlanması, e, Avrupa'da Yahudi soykırımına giden süreçteki antisemitik hareketler, pogrom kıyım hareketleri, Doğu Avrupa'da, İngiltere'de, Fransa'da birçok memleketteki e, Yahudi Avrupa halklarının ilişkilerini ve sonrasında İsrail doğduktan sonra Avrupa Birliği, Avrupa ülkeleri, özellikle Fransa, efendim İngiltere, Almanya nezdindeki ilişkilerle İsrail diplomatik ilişkilerini biraz daha ayrıntılı bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu e, kitabımdan da sevgili arkadaşlar. Şöyle ikisini de gösterdim ve bitiriyorum. Hiçbir çocuğun burnunun dahi kanamadığı, hiçbir kadının ölmediği, ne yazık ki Ukrayna işgalinde de biz bunu gördük. Efendim seksen seksen sekiz İran-Irak Savaşı'nda da gördük. Yaşı müsait olanlar bizden daha iyi hatırlayacaklardır. Birinci Körfez Harekatı ve iki bin üçteki Irak'ın işgalinde, Vietnam'da da bunu gördük. Savaşların en çok mağdur edileni ne yazık ki kadınlar ve çocuklar. Hiçbir çocuğun ne Orta Doğu'da ne başka bir herhangi bir coğrafyada hiçbir çocuğun, hiçbir kadının, hiçbir masumun bırakın katledilmesi, öldürülmesi, yaralanması, burnuna, kılına dahi e, e, kılına dahi zarar gelmemesini e, dileyerek bu içeriğimi bitiriyorum arkadaşlar. Hep barışı diliyoruz hep. Bizler uluslararası ilişkilerciler olarak biraz belki idealist bakarız. Kimi zaman real politikte, realizm ekseninde dünyayı yorumlarız ama insanız ve vicdanımız var. Hiçbir sadece Filistin, Gazze, Batı Şeria coğrafyası için değil, dünyanın envai çeşit coğrafyasında kadınlar, çocuklar öldürülmesin, katledilmesin, barış dolu, umut dolu yarınlar. Biz belki biz bizden önceki nesiller ve biz Y kuşağı bunu başaramadık. Z ya da alfa kuşağı ve sonraki nesiller umarız dünyada ebedi barışı sağlayabilir.
Hadi gelin kanalımın sloganıyla bitirelim. Değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim, umarım faydalı olmuştur. Güzel notlar da almışsınızdır. Efendim, bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.